Ucuz hisseleri tercih etmekte fayda var dediğimiz gibi. Parsn da yükselmiş arkadaşlar. Primlenmiş yani, primli biraz görüldüğü gibi. Hala zorlayabileceği yeri var. Bakın burada gözüküyor ama primli yani. Trendinde ama primli yani biraz daha zorlayabilir gözüküyor. Yükselişi var. Ama dirençlere çok yakın arkadaşlar. Dikkatli olun. Trendi bu zaten görüldüğü gibi. Bir de dolar bazında da bir bakalım. Primli hisselerdesiniz. O yüzden dikkatli olun. üç beş fazla kazanacağım diye kazandığınızı geri vermeyin ya da zarar etmeyin. Ben hep söylüyorum bunu size. üç beş fazla alacağım diye zarara sokmayın kendinizi. Evet arkadaşlar, burada da primli olduğundan bahsediyor ama yukarıda zorlayabileceği hala seviyesi var diyor. Ee, orta ve uzun vadede daha fazla yükseliş yapabilir ama kısa vadede e, dikkatli olun. Ne yapar derseniz arkadaşlar, yukarıda yüzde on beş, yüzde yirmi sanki o kadar. yüzde on beş, on sekiz. Yani endeks iyi oldu, yüzde yirmi yapabilir. Şimdilik kısa vade hedefi bu. Desteğini yapmış. Daha fazla yapabilir mi diye uğraşıyorum da. Arkadaşlar yüzde on beş, yüzde yirmi yaparım diyor. yüzde otuz da yapabilir bu. Fitilleri var burada. Fitillerini de katarsak yüzde otuz yaparım diyor. Peki aşağıya bakalım. Aşağıda ne, fiyatları ne? Arkadaşlar desteğini yapmış. Aşağıdaki desteğini almış. E, alttaki en yakın desteği görüldüğü gibi hemen altı destek ama en kötü yeri değil. Yani piyasa aralığını kapsamıyor orası. Piyasa aralığını kapsayan seviye arkadaşlar. Görüldüğü gibi aşağıda bir yüzde otuzu var. <laughs> Orası hissenin piyasa aralığının düşük ucuz seviyeleri. Hani yani yüzde otuza kadar da aşağıda kayabileceği yeri olduğunu unutmayalım. Hisse şu anda biraz yükseldiği için tam böyle orta seviyelere gelmiş. Şimdi arkadaşlar yapalım. altmış lirada güzel bir direnci var. altmışın üstünde fitil yapabilir. Dikkatli olun. altmış liradan sonra bence dikkatli olun. altmış beş, hani endeks iyi olursa yetmişleri zorlayabilir. altmıştan sonra dikkat edin yalnız. Bir anda fitil yapıp nasıl düştüğünü anlayamazsınız. Yani öyle durumlar olabilir. Arkadaşlar altmıştan sonra dikkat ediyoruz. Stop loss'la bekliyoruz. altmış beş yetmişleri de zorlayabilir. Çünkü niye? Aşağıda kayabileceği yeri var. Altı destek ama aşağıda yüzde otuza kadar. Bence otuz beşe kadar. otuz beş yetmiş bandında bu hisse. kırklarda da güzel bir desteği var. Yazalım. kırk üç diyor hatta. kırk üçte güzel bir desteği var. otuz beşte teminatı var. Evet. Parsa'nın durumu bu. Piyasa aralığı otuz beş lirayla yetmiş lira arası arkadaşlar. Tam da ortalarda geziyor. Ya ortada da değil. Ortanın biraz üstünde. Dikkatli olun o yüzden. Yani hisseyi nereden aldığınızı, hangi fiyattan aldığınızı bilirseniz Sizin çok faydanız, çok işinizi görür. Pahalı yerinden mi, ucuz yerinden mi aldınız? Çok önemli. Evet. Yayınımız on ikide sona erecek arkadaşlar. Eğer beğenilerimiz beş yüzü geçerse uzatacağız yayını biraz daha. Size bağlı. Eğer yayının uzamasını istiyorsanız videoya beğeni atmanız yeterlidir. Ben anlarım zaten. Şimdi bir hisse daha alalım. Sarılardan. Bu arada arkadaşlar birçok hissenin çal-, çalışması var. Biliyorsunuz ki birçok hissenin çalışması var. O hisselere nasıl ulaşırsınız? O hisselere arkadaşlar e, normal Borsacı Selim ana sayfaya girerseniz YouTube ana sayfama, orada birçok hissenin çalışması var arkadaşlar. Hepsini izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun.